Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zaptiye Osmanlı oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Hemen namaz vakti geldi. Namaz vaktini hallediyoruz. Ondan sonra sonraki vazife yapacağız. Bugün de güzergahı deneyeceğiz arkadaşlar. 1100 akçe 4 tecrübeye kadar ulaştık. Bakalım yeni görevimizin yeri nerede? Çok sessiz, yine bıçakları kullanacağız. Bıçakların sessizliğini kullanacağız. Gerektiği yere kadar, ondan sonra tabancaya geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, 1100 akçelik görevi aldık. Bakalım neredeymiş sonraki vazife. Hemen tıkladık. Neresi neresi? Evet, yine kıyı, büyük ihtimalle gemiler olacak. Saklanabileceğim alanlar, şu şeyleri kullanmam lazım. Anıtları kullanmam lazım. Arkada bayağı uzakmış. At var mı önümde? En yakın at sağda, benim at. Evet, beyazlı at. Beyaz psikolojisi bozuk olan at. Hemen alacağım onu. Biraz psikolojisini açayım. Biraz hava aldırayım ona. Geliyorum. Geliyorum Küheylan. Senin canın sıkılmış. Seni biraz gezdireyim ben. Evet, benim at. Meşhur benim at. Atla ona. Sakin ol. Evet. Gidelim. Savaş kazanmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, savaş kazanmaya gidiyoruz. Senin de can sıkıntın gider biraz. Yol ver dayı, yol ver. Şöyle alttan inceleyelim orayı. Bakalım ne kadar mesafe var. Daha var, daha var, daha var. Devam et. Daha var, devam et. Hop ya, sakin. Sakin sakin geldik. Atla attan hemen sin. Sin sin sin. Bayağı önde duruyorlar. Bayağı önde duruyorlar. Şöyle yakınlaştırdım. Evet, kayıklar, gemiler, kayıklar dolu. Şu çatıda hemen adam var. Şu beni görebilir. Hem de bana dönmüş durumda. Hem de bana dönmüş durumda. Şimdi şu taşı kendime siper olarak kullanıp bunu hemen alacağım. Bıçağa geçtim. O sivil. Ondan zarar gelmez. Şu karşıdakiler beni inşallah görmez. Şu evin üstündekini ilk olarak onu almak istiyorum. Onu alırsam daha sessiz olacak ama direkt bana dönmüş durumda. Şöyle açıyı güzel ayarlayayım. Güzel. Onu aldık. Çok sessiz bir şekilde aldık. Ondan bir de can çıktı. Harika. Şu yukarıya bakayım. Oralarda adam var mı? Oralarda yok gibi. Aynen. Buralarda yok gibi. Güzel. Buralar temiz. Buraya bir tane gözcü koymuşlar. Ve hiç kimse de yanına gelmedi. Harika. Şimdi sakin bir şekilde şöyle sollu gideceğim. Bir kalabalık var orada. Güzel. Şunun üstüne bir çıkayım ben.
Oo, tam yanımda. Tam yanımda. Vay, çakala bak çakala. Duydun mu beni? Beni duydun mu? Vuramadık. Biraz daha çık. Biraz daha çık. Dur. Dur. Ben yapacağım onu şimdi. Dur. Ha ha ha. Kayıktakileri aldım. Güzel. Şunları alırsam bakayım nasıl tepki verecekler. Birini alayım. Dur. Dur dur. Hiç anlamadılar bile. Şu an kimin ateş ettiğini, kimin vurduğunu hiç anlamadılar. Yanında adam düştü, hiç anlamadılar. Ne oldu lan? Ne oldu? Hayırdır? Şuradan almaya devam. Ha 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 ha. Bıçak bitene kadar hepinizi alacağım lan. Kaldır kafayı. Çık oradan. Dur şimdi ben seni nasıl alacağımı biliyorum. Sıçra, yapıştır. Evet. Büyük bir grubu bıçakla temizledim arkadaşlar. Koskoca büyük bir grubu bıçakla temizledim. Şöyle ileriye doğru bakalım. Oo, şunun üstüne bak. Şunun üstünde adam var. Onun üstünde adam var. Güzel. Oralar adam dolu. Atla aşağıya. O gemi beni görür mü? Görebilir. Ama yine sinerek gideceğim. Şuradaki bıçakları toplayıp onları da vurmak istiyorum. Buraya mesafe ulaşmıyor. Yavaş. Sakin. Sakin. Bıçak sayımız biraz daha fazla olsa var ya, hepsini bıçakla temizleyeceğim. Yaklaşıyorum. Onu da aldık. Harika. Güzel. Bıçağım bitti ama. Şuradan bıçak almam lazım. Bıçağı alırken beni görecekler. Dur bakayım. Yavaşça gideyim, belki görmezler. Onu alırsın ya. Onu alman lazım. Şunları alsaydım çok daha rahat olacaktım. <laughs> Onu da al. O gördü. Sakin ol. Sakin ol. O kutu mutu fırlatmaya başladı. Bıçak bitmiş. Bıçak bitmiş. Olsun. Çok iyi gittik. Çok iyi gittik. Çok iyi gittik. Hepsini alacaktık neredeyse ama şurada bir tane var. Onu da alıp şu sağ tarafı temizlemek istiyorum. Tamam, güzel. Kalanı kolay.
Evet, en kolay oynadığım bölümlerden biriydi. Bıçak çok işe yarıyor. Çok sessiz, sakin şekilde ortak grubu temizledik ve bitirdik. Neredeyse bir iki kez hasar aldım. Onun haricinde hasar almadık. Şuradan canı yenileyip bir güzergah denemesi yapalım bakalım. Bugünkü güzergahımız bizi fazla zorlayacak mı? Sonraki vazife bizi hiç de zorlamadı. Çok rahat bir şekilde geçtik. Hemen şuradan halledelim. Güzel. Nerede güzergah? Güzergah nerede? Oo, ne kadar uzakta. At yok mu at? At, at, at. Bıraktığım atım nerede? Şurada. Şuna gidelim. Şu atı alalım önce. Koş geri. Koş, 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 koş. 18.695 akçe oldu. Yeni silaha az kaldı. Neredeyse yarısını tamamladık. Şu atı alalım. Güzergahı da alalım. Güzergah fazla akçe vermiyor ama tecrübesi iyi. Tecrübe de lazım bize. Hemen güzergaha gidiyorum. Bas gaza. Bakalım güzergahı tek seferde halledebilecek miyiz? Bir öncekileri halletmiştik. Lan! 50 akçe alacağız diye canımızdan olduk ya. Neyse, in bundan. Şunu alayım. Doldur. Al o mermiyi. Güzel. Güzergah şuradaki evlerden oluşacak büyük ihtimalle. Yürü bakalım. Önce durduracağım. Bir güzergaha bakacağım. Bu taraftan mı başlayacak yoksa geri mi döndürecek beni? Bir durdurup bakacağız. Şöyle yapalım. 12 tecrübe. Hemen durduracağım şimdi. Durdurdum. Haritaya baktım. Evet, direkt önümden başlıyor. Oo, bayağı uzak mesafe. Bayağı uzak mesafe, zor bir güzergahla karşı karşıyayız gibi gözüküyor. Önceliğim tabii ki önümdeki ikiliyi almak. Şöyle önüme bir bakayım. Niye bu kadar karanlık bu? Şuradan üste çıkıp yukarıya atlamam lazım. Önce şunları alacağız. Güzel. 3,5 dakika süremiz var.
Durdurdum derken şuraya atlayacağız. Mecburen atlayacağız oraya. Güzel, onu aldık. Şunun üstüne atlayabilseydim üstüne de atlayacaktık. Buraya yukarı nasıl çıkacağız? Ha, şöyle çıkabiliyormuş. Harika, harika. Başka? Şunun üstüne çıkmamız lazım. Güzel. Durdur. Haritaya bir bak. Tam karşımda ikili var. Oraya nasıl çıkacağım? Bunun üstünden oraya sıçrama şansım yok. İmkansız. İmkansız. Oraya çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Oraya çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Buradan oraya atlama şansımız var mı? Çok zor abi. Oraya atlamaz bu ya. Yok, atlamaz. Atlamaz, atlamaz. Oradan canım gider. Oraya atlamayacağım. Direkt aşağıya ineceğim. Şuradan sıçrama şansımız var mı? Şu geliyor. Şunu vur. Şunu vur. Şuradan çıkma şansımız var mı? Hiç sanmıyorum. Yok. Arkadan dolaş. Arkadan dolaş. Zaman kaybediyoruz. Hadi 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 hadi. Abi yapma ya. Bu kadar ayrıntı koymana ne gerek var ya? Zaten sıçrayacağız, atlayacağız yani. Şuradan yukarı çıkar mı abi? Çıkmaz. Çıkmaz. Şurada takıldığımız yere bakın. Çıktık. Çıktık ama geç kaldık tabii ki. Çıktık ama çok geç kaldık. Yolu bulduk. Sonuçta yolu bulmuş olduk. Bir kez daha deneme yaparsak oradan gideceğimiz kesinleşti. Arka taraftan dolanmamız gerekiyormuş. 1,5 dakika var. Çok zor işimiz. Hiç hata yapmamam lazım. Şöyle bir durduralım. Bir önümüze bakalım. Dümdüz iki tane var önümde. Önümde iki tane var. Şu karşıya atlamamız lazım. Düşme aşağıya. Düşme. Sıçra. Evet. Güzel. Durdurdum. Bir tane kaldı karşıda. Şimdi oraya nasıl çıkacağız? Orası da sıkıntı. Oraya da çıkmamız için bir yol olması lazım. Buradan oraya atlama şansımız yok. Mecbur aşağıya ineceğim. Bir dakika. Son bir dakika. Geçemeyiz büyük ihtimalle. Durdurdum. Önüm bitti. Aşağıya dönmemiz lazım. Şuraya. Oraya dönmemiz için de evet, aşağıya atlamam lazım. Canımın yarısı gitti atlarken. Durdurdum tekrar. Şimdi soldaki üçlüler kaldı. Oraya nasıl çıkacağız? Şu merdivenden oraya sıçrar mı? Sağdakinden sıçrayabilir. Sağdakinden. Önce şu önümü deneyeceğim.
Cama tutunursun. Cama tutunman lazım. Cama tutunman lazım. Çık. 38 saniye. Geçemeyeceğiz büyük ihtimalle. Ama bir kez daha deneyeceğim burayı. O baştaki takılmayı yapmamam lazım. Baştaki takılmayı yaptığım için kaybettik. 10 saniye. Son 2 mi kalmıştı? 8 saniye. 7 saniye. 5 saniye. 4 saniye. 3 saniye. 2 saniye. 1 saniye. Son mu? Sonda mı kaybettim? Bir tane mi kalmıştı? O kadar zaman kaybetmeme rağmen bir tane kalmıştı. Tekrar baştan dedik. Gireceğiz buna. Buna gireceğiz arkadaşlar. Bunu geçeceğiz. Ya şunu tutamadım mı ya? Şunu tutamadın mı ya? Baştan başla burada çok zaman kaybettim. Burada çok zaman kaybettim. Güzergah oynamaya oynamaya paslandık herhalde ama az önce geçiyordum yani. Az önce geçiyordum. Evet. Buradan aşağıya inmem lazımdı derken neredeyse ölüyordum. Şimdi buranın çıkış yolu nerede bulmuştum ben? Şuradan bir yerden çıkmıştık ama nereden? Şuradan. Çık, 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 çık. Düştüğü yere bak. <laughs> Atlasam oraya düşmez. Güzel. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Onu da al. Geriye dön. Geriye dön. Ya olacak, olacak, olacak.
Oraya sıçramam lazım. Güzel. Buradan aşağıya atla. Oraya nereden çıkmıştım ben? Oraya nereden çıkmıştım? Şuradan bir yerden çıkmıştım diye hatırlıyorum. Evet. Güzel. Devam et. Devam et. Son bir tane kala demin kaybettik. Az daha hızlı, bir saniye daha hızlı olsaydım geçmiştim. Geriye dön. Durdur. Durdur, durdur, durdur. Bu tarafı temizledim. Şimdi sol tarafım kaldı. Yani aşağısı. Aşağıya atlayacağım. Aşağı atlayacağım ama canım gitmemesi lazım. Şuraya ufaktan atlayayım. Heh, tamam. Devam. Durdur. Sol tarafım kaldı. Oraya nereden çıkmıştım? Şu sağdan çıkmıştım değil mi? Şuradan çıkmıştık. Herhalde buradan çıkmıştık. Buradan çıkmamışım. Nereden çıktım ben? Şuradan. Şu pencereden. Yine zaman kaybettim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. 59 saniye, 59 saniye. Evet. Uç oraya. Harikasın. Oraya da uç. 50 saniye. Buraya da uçtuk. Bir tane yapıştırdı bana. Ona hiç bakmadan devam edeceğim. 40 saniye. Devam et. Bas gaza. Uç oraya. Harika. Yukarıdan devam et. Uç oraya. Soldan devam et. Al onu. Şunu gebert. Son top. Sıçra oraya ve işte bu iş bu kadar arkadaşlar. İlkini de geçebilirdik ama bunda da 25 saniye kala geçtik. Güzel bir bölümdü. Sonraki vazifeyi yaptık. Güzergahı yaptık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.